Yeni bir başlangıç olacak, olacak. Sorunlara çözümü Behçet Alp bulacak. Kuşadası şaha kalkar, kanlar biter, iler çıkar, Behçet gelir, biter telaşlar. Kuşadası şaha kalkar, kanlar biter, iler çıkar, Behçet gelir, biter telaşlar. Eşitlikte, adalette tüm çözümler Behçet Alp'le Kuşadası nefes alacak. Eşitlikte, adalette.
Çok değerli il başkanım, çok değerli, çok değerli Kuşadalı hemşehrilerim ve basınımızın güzide temsilcileri. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sağ olun, var olun. Ben konuşmaları için değerli başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Mesajları için kendilerine teşekkür ediyorum. Bu salonun hazırlanmasında ve seçim çalışmalarımızda canla başla emek sarf eden çok değerli gençlik kollarımıza, burada kendilerine teşekkür ediyorum. Salonun hazırlanmasındaki teknik ekibimize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de ticaret odamıza gelsin. Ticaret odası olmasaydı bu toplantıları yapamayacaktık. Kendilerine teşekkür ediyorum. Başka salon yok çünkü. Bugün meclis üyesi adaylarımızı vesilesiyle bizler 100 proje fikriyle, Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 proje fikriyle yola çıktık. İlk başta o kadar projeyi nereden bulacağız diye tereddüt etmedim değil. Çünkü 100 tane projeyi hazırlamak kolay bir iş değil. Fakat dün akşam itibariyle arkadaşlarımız 148 tane projemiz var dediler. Dedim hemen birleştirin. Çok fazla olmuş, 100 sayısını değiştirmeyelim. Ve bugün 100 projeyle karşınızdayız. Ama anlayacağınız yapacak çok çok işimiz var. Uzunca bir süre çalıştı. Sonrasında da detaylara girerken teknik konularda mimarından mühendisine, turizmcimizden esnafımıza, sivil toplum örgütlerimizden muhtarlarımıza kadar her kesimden fikir, öneri ve destekler aldık. En